Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Holla Buddy yoldaş çıkartma taktiği hala işe yarıyor mu? Taktik var mı? Bundan bahsedeceğim. Aynı zamanda yükseltilebilir araç çarkı nasıl 0 UC'ye açtım bundan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Abone olmayan kullanıcıların sayısı oldukça fazla. Abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Abone olun yanında bir zil var. Zil tıklayarak da bütün yeniliklerden ve yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Abone olmayan kullanıcıların sıra abone olup da etkileşimde olmayanlar da var. Sizden ricam en az bir etkileşim bırakmanız. Bakın görev kısmına geliyoruz. Burada tokalaşan el işareti var. Buraya tıklıyoruz. Burada bayrak var. Oraya tıklıyoruz. Sol kısımda ödülü al kısmı var. Buraya geçiyoruz. Bakın burada 10 drafts yani spin'de geçerli 10 açılım 0 UC'ye denk gelecek bir indirim kuponu var. Bu indirim kuponu sezon boyunca bir defa alabilirsiniz. Bu kupon ilk defa altın şans sandığında gelmişti ve UC ile alabiliyorduk. Bunu aldığınızda her spinde kullanamıyorsunuz. Örneğin nihai kısımda kullanamazsınız. Kanıtlı şekilde sizlere göstereyim. Örneğin X-Suite'de kullanamazsınız. Bazı spinlerde bunu kullanabiliyorsunuz. Şu an oyunda 3 adet spin var. 3 spinden bir tanesinde kullanmak mümkün. Holla Buddy'de kullanamazsın. Motor Cruise'da kullanamazsın. Kullanabileceğin tek yer bu spin. Bu arada bu 3 spinde yer alan jetonlar bir sonraki etkinliğe devralıyor. Ona göre harcama yapın. Şimdi Holla Buddy yoldaş çıkartma taktiği işe yarıyor mu? Eski taktik bana göre işe yaramıyor. Ancak deneyip de yoldaş alanlar var. Bana göre şansa bağlı. Dediğim gibi şansınız varsa tekli çıkar. Şansınız yoksa binlerce UC yatırım çıkartamazsınız. Ben bunu en iyi Soytarı X-Suite çarkında yaşadım. Şimdi eski taktiğimizi deneyelim. Ama eskiden Holla Buddy çarkı şu kısımda yer alıyordu. Eski taktiği deniyoruz. Bakın hiç açılım yapmadım. 0 UC. Örneğin ben buradan bu kurta tıkladım. Çıktım. Tıkladım. Çıktım. UC'ye bastım. Çıktım. Etkinlikten çıktım. Eskiden şu bak Motor Cruise dedi ya şimdi ev dükkanına geçti. O kısımda yoldaş çarkı yer alıyordu. Direkt oradan tıklayıp günün ilkine basıyorduk. Şimdi mecbur sandığa tıklıyoruz. Direkt buradan günün ilkine basıyoruz. Bakalım çıkacak mı? Bence çıkmaz. Ama bir ileri atsa çıkıyordu. Şimdi bir defa daha 10 UC açma hakkım var. Hemen deneyelim. Güzel. Grafiti severim. İndirim kuponlarımız varmış. 10 UC açalım. Hayalet yoldaşını beğeniyorum aslında. Onu almaya çalışabilirim. Bu 10 UC'ler bitene kadar devam. Severiz jeton. Bitti zaten jetonlarım ya. Hep hazırdan aldım yoldaşları.
Bu arada garanti ilerlemeden de jetonları toplamayı unutmayın. 5 defa açtık. 5 defada da gördünüz. Zaten benim birden fazla yoldaşım var. Sizlere göstereyim. 10 tane yoldaş almaya fazla uğraşmıyorum. Şimdi git dedim. Kaplan var. Aslan var. Bu yok. Bundan var. Kurttan var. Bu kediden var. Bu kediyi de öylesine aldım. Yani bilmeden aldım. Millet uğraşıp almaya çalışmış. Ben uğraşmadan aldım. Bu kedi köpekler var. Bu kedi köpekleri zaten 10 UC'ye çıkartmıştım. Onun haricinde geçenki yoldaş çarkından bunu jetonla aldım. Hayalet bende yok ama şu an hani satışta olduğu için direkt buradan git kısmı açık. Bu arada yoldaşlar geldiğinde de diğerleri kısmına da jetonla yoldaş kısmı ekleniyor. Ben kuşu buradan almıştım. Bende bu var, bu var, bu var zaten. Almama gerek yok. Bunu da aldım. Burada yer alan bütün yoldaşlar bende var. Bu arada ana yoldaş bu. Bakın şu, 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 şu. Bunlar kıyafet. Onu UC yoldaşa tek attım ama yoldaş gelmedi diye soranlar elbet olacaktır. Geçen çarkta olmuştu. Bakın bunlar kıyafet. Bakın set diye geçiyor. Bak bu yoldaş kanka diye geçiyor. Bak bu da direkt kurt olarak geçiyor. Ama bak bu set. Bu set, bu set. Yani bunları 10 UC'ye tek atabilirsiniz. Ancak kurtunuz yoksa kullanamazsınız. Yani özünde buna ihtiyacınız var. Bu olmadan öbürleri bir işe yaramıyor. Ana yoldaş bu, hayaletle bu. Şimdi gelin 0 UC'ye bir açalım. Bakalım ne kadar şanslıyız. Ben de şans ne gezer. Yedek hesabı 2 defa günün ilkine çıktı. 203 defa yani yaklaşık 300'e yaklaşmışız. Hala ben bu arabayı almaya çalışıyorum. Bir günün ilki 10 UC'ye deneyeyim. Jetonla alırım almasına da cimrilik yapıyorum, almıyorum. Haydi bismillah. Boya. Hiçbir şey demiyorum. Ben de şansına gezer. Atmaz. Tüh, Allah belanı vermesin. Çıkana bak ya. Vallahi öyle böyle modum düşmedi ha. Püh. Ya çık Allah aşkına çık. Cinlerim tepeme çıktı. En şanssız açılım oldu ya. Sen tut ne güzel 0 UC'yi onlatacağım diye hevesle aldığım boya, kıytırık, popülerlik, jeton. Hiçbir şey demiyorum. Yoldaş çarkına siz kaç UC harcadınız? Yoldaşlardan hangileri sizlerde var? Yorumlar kısmında buluşalım. Sizce yoldaş çarkı açmaya değer mi? Haberde olmasa arkadaş size video göndermeyi unutmayın. Video like atarak benim park destek olursanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız. İyi ki varsınız. Allah'a emanet olun canlar.